Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bir süredir aklınızdaki kişi ne söylemek isterdi açılımı yapmıyormuşum, onu fark ettim. Ee, uyku da tutmamışken böyle bir açılım yapmak istedim. Belki söylemek istedikleri ya da söylemek istedikleri halde dile getiremedikleri şeyler vardır. Ee, niyet alırken şuna niyetlendim. Her zaman biliyorsunuz ki destelerin zamansız bir zamana niyetlendiğini söylüyorum size. Ve aynı zamanda şunu söyledim. Aklınızdaki kişiler bütün korkularını, engellerini, e, egolarını bir tarafa bırakabilselerdi neler söylerlerdi, neler söylemek isterlerdi. E, sorumuz bu esasında. Üç deste olacak. Birinci deste böyle hep görürsünüz bunu benim parmağımda zaten. Mor taşlı bir yüzük. İkinci deste böyle üstünde işte çeşitli objelerin olduğu bir bileklik olacak. Obje bulamadım. Evet. <laughs> Üçüncü deste ise yakın zamanda aldığım bir kolye, böyle mavi taşlı. Bu olacak. Kendinize zaman tanıyın. O kişiyi gözünüzün önüne getirin. Karanlık bir odada hayal edin onu. Ağzını açıp konuştuğunu düşünün. Hangi desteği işaret ediyor konuştukları size? Sizin hangisine çekildiğiniz değil, onun size hangisini çektiğine bakın lütfen. Seçiminizi yaptıysanız, <laughs> yapmayanlar durdursun lütfen. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Merhabalar. Birinci desteği seçenler, yani yüzüğü. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek istermiş. Hmm. Hepsi gözüküyor mu? Burada aslında geri vites yapmak isteyen birisi var sanki. Evet. Birilerinden de yardım almaya özellikle çalışıyor olabilir. Çünkü bir şeylere çabaladığı gözüküyor. Doğrudan söylediği şeylere bakalım. Şu an müsait değilim diyor. Müsait değilim. Uygun değilim. Benim hatamdı ama seni suçladım. Ve her şeyi berbat ettiğimi, batırdığımı biliyorum diyor. Keza burada da bir kule kartı verdi zaten. Biraz sanki böyle kule kartı ani yıkılmaları, ego patlamalarını, bir Mars enerjisini, öfkeyi gösterdiği için aslında ani gelişen, yıkılması gereken durumların da yıkılmasını gösterdiği için sanki şunu söylüyormuş gibi duruyor. Evet, biliyorum bir şeyleri berbat ettim, mahvettim. Benim hatamdı ve seni suçladım.
Ve burada sanki böyle yaşı kaç olursa olsun bu insan birazcık toy, naif bir enerji göstermiş gibi gözüküyor. E, naif arkadaşlar böyle toy anlamına gelir. Naif değil buradaki naif. Yani birine aslında naifsiniz demek bir <laughs> biliyorsunuz ki iltifat değildir, biraz yergidir. Burada naif bir enerji var, toy bir enerji var. Yani bir şeyleri eline yüzüne bulaştırmış bir insanın mahcubiyeti var. Ve açıkçası şurada gelen durumdan dolayı da bir e, yıkılma alıyorum. Ama şey diyor, hani bunun olması gerekiyordu. Bunun yaşanması gerekiyordu. Bu durumu evet toparlamak istiyorum çünkü hala sana karşı duygularım var ve bu duygularımı açmak istiyorum diyor. Kupa şövalyesi burada gelen kart. Bu destede prensler şövalyeleri gösteriyor. Deste birazcık farklı. Ve aslında sanki şuradaki dönüm noktası ve kule anı aynı şeye işaret ediyormuş gibi gözüküyor. Yani burada bir şeyleri doğrultmaya çalıştıkça batırdığını ve bundan dolayı da pişmanlık duyduğunu evet söyleyebiliriz. Çünkü burada bir U dönüşü, bir geri adım atma isteği var. Yani size doğru e, bir yönelme, işte hala ilişki içerisindeyseniz yapılan hataları telafi etme arzusu varmış gibi gözüküyor. Hani bırak da evet bir şeyleri düzelteyim, sana yardım edeyim, bu işin ucundan tutayım. Tılsım sekizisini görüyorsunuz. Hani çabalamak istiyorum çünkü biliyorum her şeyi ben berbat ettim. Ve aynı zamanda şunu da görüyorum. Şimdi ben müsait değilim dediği için burada da tılsım sekizisi geldiği için e, ya bu insanın iş veya işte eğitim hayatı hangisi mevcutsa daha mı böyle işte kariyer odaklı konuları birazcık sanki şu an onu sıkıştırıyormuş gibi gözüküyor. Çok fazla meşguliyeti, çok fazla böyle işinin başından aşkın olması gibi durumları olabilir. Bu yüzden de birazcık sanki kendisini e, çok rahat bir pozisyonda hissetmiyor ve kendisinde bir başkalarından yardım almaya aslında ihtiyaç duyduğu bir dönem olabilir. Burada bazıları sanki şunu da söylüyor. Hani o kadar uygun bir halde değilim ki bir şeyleri düzeltmek, doğrultmak için ve hayatım o kadar karmaşık ki. Yani senin de sanki burada yardımına, hayatımda olmana, bana o elini değdirmene ihtiyaç duyuyorum. Çünkü ben tek başıma çok acemi kalıyorum, çok toy kalıyorum ve hiçbir şeyi doğrultamıyorum, düzeltemiyorum. Yani sanki buradaki ahtapot hazırda bekliyor onu ele geçirmek için. Şunu söyleyeyim, yani bu insanın e, kendi hayatında bir takım aslında mevcut düzende bir şeyler de çok doğru gitmemiş olabilir. Ama burada şey var gerçekten. Ben bir şeyleri batırdım, bir şeyleri mahvettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Eğer bir kopukluk yaşıyorsanız, bir ayrılık yaşıyorsanız ya da işte ilişki içindeyseniz ama bir kavga, gürültü vesaire olduysa Bu insan bir anlık bir öfkeyle, biraz böyle kendini kaybederek ya da işte suçu üzerine almak istemeyerek, sizi suçlayarak bir davranış göstermiş olabilir. Bundan dolayı da açıkçası hani üzgün olduğu da gözüküyor bu kartla birlikte. Ama o kulenin hani yıkılışı esasında hani oradaki kibrin, gururun, egonun yıkılışıdır. Sanki bu insanı <laughs> dövmüşler, egosunu yıkmışlar. Bir şekilde kibri de yıkılmış. Hayat ona çok böyle iyi davranmamış olabilir yani. Ama bu durum sizden bağımsız olabilir bu arada. Hani şey gibi değil, işte sana yaptım da ettim gibi bir durum değil. Elbette bunu bulmuş olan da vardır ama burada sanki hani şey diyor, ben şu an çok iyi bir durumda değilim, müsait değilim. Bir şeylerle uğraşıyorum. Başkalarından yardım almaya çalışıyorum. Kendi hayatımda işte doğrultmaya, düzeltmeye çalışıyorum. Seninle ilgili de pişmanlıklarım var. Yanlış yaptığımı biliyorum. Ve hayatımda gerçekten beni değiştirecek, beni kıracak, beni dövecek şeyler yaşadım. Bu da biraz benim aklımı başıma getirdi diyor. Ve bu noktada da işte U dönüşü ve geri adım. Martılar da <laughs> oradan gak <laughs> bağırıyorlar. U dönüşü, geri adım ve kupa şövalyesi. Yani size doğru aslında burada evet, yani o duyguları getirme isteği, kendini ifade etme isteği mevcut. Hani bırak da konuşayım, kendimi anlatayım, derdimi anlatayım diyor. Ee, ama şunu söyleyeyim. Yani bir pişmanlıkla birlikte bundan bahsediyor. Fakat sanki kendi hayatındaki gündemlerden dolayı da çok müsait değilmiş gibi gözüküyor açıkçası mevcut ruh hali ve enerjisi. Burada su etkileri var. Onu söyleyeyim. Yengeç, balık, akrep gibi. Mars etkisinden dolayı koç ve akrepten de bahsedebiliriz. Ve burada da bir Başak Burcu etkisi var. Haritalarında olmak zorunda değil ama haritalarında da bu burçlar mevcutsa çarpı iki gibi alabilirsiniz. Sizler hakkında söyleyecekleri bu kadardı. Ee, yorumlarınızı beklerim muhakkak. İkinci desteğe geçiyorum. Merhaba. İkinci desteği seçenler. Şöyle koyalım. Doğum günü hediyemin yanına. <clears throat> Neler vermiş. I wish I could take... Hmm. Keşke sözlerimi geri alabilseydim. Kendimi biraz kaybettim. Sen ve ben çok gençtik. Değişik bir love story var. Seçenekler, karar aşaması, üçüncü kişi, uyku vakti, mola, tatil, sessizlik. Hmm. Değnek şövalyesi, tılsım onlusu ve kupa beşlisi. Oo, aldatma. Aile, arkadaşlar, rehberler. Şimdi şunu söyleyeyim.
Bu insan, e, birazcık geri mi çekelim hepsinin girmesi için kadraja? Hı. Bu insan ilişkinize başka insanları çok fazla sokmuş gibi gözüküyor. Diyor ya, biraz kendimi kaybettim. Ya şöyle bir durum olmuş. Özellikle bakın üçüncü kişi olanlar ya da üçüncü kişinin olmasından şüphelenenler. Gerçekten bir üçüncü kişi durumu olmuş olabilir. Bu insan sizi aldatmış olabilir, size ihanet etmiş olabilir. Burada gelen kartlardan dolayı. Böyle bir anlık dürtülerle hareket edip kendisini kaybedip tamamen dürtüleriyle. Hani burada çok sağlam aslında bir ilişkiniz varken pişman olmasına ve vicdan azabı çekmesine, kendisini gerçekten böyle hani ya neden böyle bir şey yaptım, neden kendime böyle bir durumun içine soktum demesine sebep olacak saçma sapan bir hata yapmış olabilir. Özellikle de böyle beş aydır süre gelen bir durum varsa bundan dolayı bir pişmanlık olduğu gözüküyor. Hayır, bizim durumumuzda üçüncü kişiler veya bir aldatma, ihanet yok diyenler içinse şöyle bir durum. Şimdi burada aile, arkadaşlar, rehberler geliyor. Yine burada aslında üçlü bir durum var. Ve yine burada bakın bir kalabalık var. Bir üçüncü kişi mevzusu var. Ama sizler için de bu durum bu insanın sizi işte başka bir adamla veya başka bir kadınla aldatması değil. Hayatındaki işte ailesi olabilir, arkadaşları olabilir, akıl aldığı insanlar, akıl hocaları olabilir. Seda Sayan gibi konuştum biraz ama bu insanları çok fazla ilişkiye karıştırarak, bulaştırarak, başkalarını çok fazla dinleyerek ilişkinizi birazcık sabote etmiş olabilir. Aranızdaki bağlantıyı, flörtü, artık ilişki durumunuz her neyse. Ve sanki burada size söylememesi gereken sözler söylemiş. Çünkü ne diyor? Keşke söylediklerimi geri alabilseydim. Ve şu kartla birlikte, yani burada aslında burada arkadan iş çeviriyorlar. Kadının dedikodusunu yapıyorlar ve kadın bundan dolayı rahatsız. Sanki bazı kalabalıklarla, kişilerle, birileriyle hani sizin hakkınızda bir şeyler söylenmiş ve diyor ki sen de ben de çok gençtik. Yani insan hep böyle hata yapma kavramını gençlikle bağdaştırır ya, olgun olmamakla. Belki de hani kendimi kaybettim de dediği için bu şekilde bir hata yapmış, başkalarını çok dinlemiş, başkalarını çok karıştırmış ilişkiye, başkalarının verdiği akılları dinlemiş ve neticesinde sizle ilgili olarak durumları böyle berbat etmiş gibi gözüküyor açıkçası. İlginçtir, birinci destede de bir pişmanlık vardı. Burada da çok net bir şekilde pişmanlık var. Pişmanım diyor. Yani kupa beşlisi aslında düzeltilebilecek durumlar olmasını göstermesine rağmen ben şu an hani olumlu durumları göremiyorum. Sürekli gözyaşı akıtıyorum, gözyaşı döküyorum. Yani literally e, gerçekten ağlamasına gerek yok elbette ama en azından hani kalbinde bir gözyaşı olduğunu düşünebilirsiniz. Metaforik olarak alın bunu. Çok karanlık gözüküyor ya. Hı.
En azından hani böyle kalbinde gerçekten bir e, gözyaşı olduğunu, durumla ilgili olarak pişman olduğunu, üzgün olduğunu, en azından hani size ya şu bile olabilir aldatma mevzusu. Çok güvenmişsinizdir. Hani ona bir şey söylemişsinizdir veya ondan bir şey beklemişsinizdir. Size tamam dediği halde mesela onu yerine getirmemiştir. Ya da sizin güveninizi sarsacak bir şey yapmıştır. İlla gidip hani başka birisiyle ev, e, evlenmesine diyordum ha. Bazıları belki evlidir. Tabii ki bu da olabilir ama e, hani şunu demiş olabilir. Yani sizin ona yakıştıramayacağınız bir şeyi yapıp güveninizi sarsmış, alt üst etmiş olabilir. Ama burada diyor ki keşke evet sözlerimi geri alsaydım. Sen de ben de çok gençtik. Ben bazı hatalar yaptım. Bundan dolayı pişmanım. Ve ben seninle yeniden aslında bir araya gelmek istiyorum. Yani burada şey var. Yeniden bir araya gelmek. Hani burada çok yeni ilişkiler yok açıkçası. Çok yeni ilişkilerden bahsedemeyiz. Eğer yeni tanışanlar veya platonikler dinliyorsa onlar için şunu söyleyebilirim. Şundan bahsediyor. Ben işte gerek ailemden, arkadaşlarımdan, çevremdekilerden, gerek hayatımdaki geçmiş ilişkilerimden çok fazla yara aldım. İhanete uğradım. İnsanlara olan güvenim sarsıldı. Bu yüzden kendi içime döndüm. Kendime bir sessizliğe aldım. Ve neticesinde kendimi yalnız buldum. Ve sende de bir şans olduğunu düşünüyorum. Şimdi ama dediğim gibi burada daha çok böyle kopmuş ilişkiler, bağlantılar var. Diyor ki senin için hala çok heyecanlıyım. Sana doğru gelmek, sana doğru gerçekten koşmak istiyorum. Seninle yakınlık kurmak, temas kurmak, seninle bir iletişime geçmek. Eğer hani iletişimimiz varsa, bir ilişkimiz varsa bunu daha ileri noktaya taşımak istiyorum. Ama gerçekten şu an üzgünüm. Sana her ne yaşattıysam ve kendim her ne yaşadıysam bu durumun beni üzdüğünü ve beni hani adeta böyle aramızdaki her şeye böyle bir mola verip bir sessizliğe çekilip kendi içime döndürdüğünü bilmen lazım. Kendimi kaybettim. Hani burada resmen bakın suların, o duyguların içinde boğulma motifi var. Hani kendimi de kaybettim diyor ya, böyle içip içip ağlayan bir insan var <laughs> sanki burada hani. Ama buradaki ağlamayı dediğim gibi illa gözden yaş akması olarak düşünmenize gerek yok. Burada e, Koç, Aslan, Yay burçları özellikle olabilir, Başak Burcu özellikle olabilir ve Akrep Burcu da özellikle olabilir. Ama çok genel bir açılım. Burçların birebir uymasını beklemeyin. Fakat burada çok e, derin pişmanlıklarla ve hani keşke böyle olmasaydık, ben seninle ilerlemek istiyorum. Hatta işte seninle bir ilişki kurmak, bir ilişkimiz varsa seninle bir yuva kurmak istiyorum. Her ne yaşandıysa da bundan dolayı üzgün olduğumu, pişman olduğumu da bilmeni aslında isterdim diyen bir insan geldi. Evet, üçüncü deste için söyleyebileceklerim bu şekildeydi. Ay, ikinci deste <laughs> arkadaşlar, çok pardon. Üçüncü geçeceğim ya. İkinci deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. E, yorumlarınızı, dönüşlerinizi beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi gelelim üçüncü desteye. Bakalım. Hmm.
Ay yani bir tane zaten tıkanık kart çıkmasa şaşıracağım. Bakalım neler diyor. Gitmene izin vermek ne kadar zordu bilemezsin. Sana ulaşmak istiyorum ama korkuyorum. Hmm, bana yakınlaşmana izin veremedim, veremezdim. Peki. Şimdi burada şunu görüyorum öncelikle. Bir yandan seninle bir olmak istiyorum. Seninle yakın olmak istiyorum. Seninle aslında her şeyimin bir arada olmasını istiyorum diyen bir insan var. Ama diğer yandan da bağlanmaktan, yakınlık kurmaktan da ölümüne korkan, ne yapacağını şaşırmış biri var. Çok ilginç. Hem şunu söyleyeyim, bu insan sizsiz bir hayat sanki düşünemiyor. Yani buradaki aziz kartını, buradaki sevgi dolu kadın, sağlam ilişki, derin bağ, yakınlık kartlarını görüyorsunuz. Ve senin gitmene izin vermek ne kadar zordu bilemezsin. Şunu söyleyeyim, bu insan bir yandan ölümüne sizle birlikte olmak istiyor. Yanında istiyor sizi. Diğer yandan da ölümüne bağlanmaktan, bağlılık kurmaktan, bir ilişki yaşamaktan korkuyor. Özellikle bakın sekiz haftadır, yani yaklaşık iki aydır bir kopukluk varsa aranızda, bir haber alamıyormuşsanız, birbirinizi işte engellemeler, oradan buradan böyle durumlar varsa, yani buradaki kılıç sekizlisi ve karanlık düşünceler çok benzer geldi açıkçası birbirine. Kendisini gerçekten çok kötü hissettiğini bilin. Engellenmiş hissediyor, elleri kolları bağlanmış hissediyor ve hani buradan nasıl kurtulurum? Ya bakar mısınız, kadın saçlarından kılıçlara bağlanmış. Şöyle saçınızın o çekilme hissini düşünün, hayal edin, hissedin onu. Ne kadar acı verici, ızdırap verici bir şeydir, değil mi? Sanki e, bu insan işte o acıyı hissediyormuş gibi gözüküyor burada. Yani buradaki çok karamsar bir kılıç sekizlisi. Ve karanlık düşünceler de burada birlikte geliyor. Hani şurada bir uçma motifi var aslında, kadının göğe yükselmesi. Burada da özgürlük arzusunda bir uçma motifi var. Aslında sanki şöyle bir şey olmuş. Sizi salmak istiyor. Bir yandan bu insan hani sizi özgür bırakmak istiyor. Ya da kendisi sizden özgürleşmek, hani vazgeçmek istiyor. Ama bunu da yapamıyor, başaramıyor. Anlam veremediği bir şekilde de kendini size bağlanmış bir şekilde buluyor. Hani Aziz kartı burada şeyi çok çağrıştırdı.
Göklerin verdiği bir karar var. Göklerde yazılan bir kaderimiz var. Hani neden bilmiyorum ama işte sizin için şey diyor sanki bu adam ya da bu kadın benim kaderim mi? Ne oluyor? Yani böyle diyen bir halde görüyorum açıkçası kendini. İstesem de diyor vazgeçemiyorum. Ulaşmak istiyorum, ulaşamıyorum. Siz bu insanı engellemiş olabilirsiniz. Ya da aranızda gerçekten belki çok kötü konuşmalar geçmiştir ve hani size ne yüzle yazacağını, ne yüzle konuşacağını bilemiyor olabilir. Çünkü ulaşmak isteyip ulaşamayan biri var. Diğer yandaysa diyor ki sen bende çok müthiş bir hayranlık uyandırıyorsun. Sen o kadar özgür, o kadar bağımsızsın ki ve sen bu kadar özgürken ben bu kadar sana bağımlıyım. Ben özgürleşemiyorum. Ben sen yokken bile, yani senden ayrı olduğumda, seninle olmadığımda bile özgür olamıyorum. Hem sana bağlanmak istemiyorum, hem senden gitmek istemiyorum. Müthiş bir çelişki insanı ama şunu söyleyeyim. Karşınızdaki kişi bir kadınsa zaten hani net bir şekilde burada hala size karşı çok sevgi dolu olduğu. Karşınızdaki bir erkekse de e, sizi gerçekten sevilmeye layık ve onu bütün böyle yüce gönüllülüğüyle sevebilecek bir insan olduğunuzu düşünüyormuş gibi gözüküyor. Çünkü diyor ki bizim seninle aramızda çok derin bir bağ var. Evet, bir yandan uçmak, özgürleşmek istiyorum. Hani bu labirente girersem kaybolacağım. Seninle bir ilişki yaşarsam kendimi kaybedeceğim. Bu yüzden de bana yaklaşmana izin veremedim. Ve sana ulaşmak istesem de korkuyorum. Bir yandan git diyorum ama gitmene de izin veremiyorum. Evet, ben bağımsız olmak istiyorum. Ama yani sanki <laughs> şey diyor, kahretsin sana bir bağlılık yemini mi var benim? Niye? Niye yani kopamıyorum? Anlam veremediği bir sadakati var size karşı. Anlam veremediği bir dürüstlüğü. Ve bu onu mahvediyormuş gibi gözüküyor. Burada Boğa burcu etkisi, Başak burcu etkisi ve İkizler etkisi olabilir bu insanın haritasında veya sizde. Ama olmasına gerek yok. Unutmayın ki çok genel bir açılım. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ya o kadar net konuştu ki üstüne gerçekten ne yorum yapılır bilmiyorum. Hani şunu söyleyeyim, gerçekten derin ikilemleri var. Hem sizden özgürleşmek, bir yerde kurtulmak adeta istiyor. Çünkü dediğim gibi ızdırap veriyor bu durum ona, çok belli. Ama bir yandan da asla sizi bırakmak istemiyor. Yani şöyle bir şey de olabilir burada. Sizi bırakmak istemeyip bir şekilde hayatında tutup sizle de bir ilişki yaşamaya çok böyle e, Cesaret edemiyor olabilir açıkçası. Çünkü bir yanı da diyor ki özgür kal ya, yapma, yapma diyor, yapma diyor. Hani yalnızken daha mutlusun diyor ona. Ama bu gerçek mi mutluluk mu? Dış dünyada mutlu gözükebilir ama içinde, zihninde, düşüncelerinde hiç de mutlu olmadığını bilin. Evet, üçüncü deste. Sizin yorumunuz da bu şekildeydi. Ee, yorum bırakmayı, dönüş bırakmayı lütfen unutmayın. Özel açılımlar için bana Instagram veya Twitter üzerinden, Kinaye Sultan üzerinden ulaşabilirsiniz. Doğrudan bana ulaşıyorsunuz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.